Sevgili seyirciler, Hilal T V ekranlarında İz Bırakanlar programında bu ülkenin münevveri Cemil Meriç'i, Düşüncenin Gökkuşağı Cemil Meriç kitabının hazırlayanı, yazarı Mustafa Armağan'la konuşmaya devam ediyoruz. Cemil Meriç için bulutları delen kartal ifadesi de kullanılıyor. Bu da sizin sevgili Sezai Coşkun'la hazırladığınız bir başka kitabın ismiydi değil mi?
Evet.
Bulutları Delen Kartal.
Aslında bunu kendisi mukaddime müellifi İbn Haldun için kullanıyor. Onun hakkında yazdığı bir yazıda kendisi kullanıyor.
Cemil Meriç kullanıyor.
Ben kitaplarıma koyduğum e, isimleri, Cemil Meriç'le ilgili kitaplarıma koyduğum isimleri onun kendi tabirlerinden seçerek koyuyorum. Bu Düşüncenin Gökkuşağı da e, kendisinin Hint dünyasını tanımlamak için bulduğu bir tabir. Onları oradan alıp e, yani özgün bir e, deyim olarak kendi kitaplarının e, kapağına koyuyorum. E, Bulutları Delen Kartal'da İbn Haldun için kullandığı şey e, bir tabir. Orada yani bulutlardan kastı insanları hakikati görmekten men eden engeller manasında. Yani bunları e, delen, bunların ötesine geçen, e, hakikate ulaşmak için çabalayan bir e, aydın tipini temsil ediyor bence. Kendisi bunu e, İbn Haldun için kullanıyor ama ben de kendisi için kullanmayı e, tercih ettim.
Evet. Bir yerde de yine Cemil Meriç'in yaralı bir aydın tabirini kullanıyorsunuz. Acaba burada yaralı bir aydın derken Cemil Meriç'in tam olarak anlaşılamadığını düşündüğü için mi yaralı bir aydın diyorsunuz kendisine? Belki de yalnızlığı bundan sebep midir?
E, evet, yani tam olarak anlaşılamıyor tabii ki.
Neden yaralı bir aydın?
Hala bence hı hı. yalnız, hala onun dünyası kendi yaşadığı zamanda, bugün de oldukça dışarıda kendine mahsus bir e, çerçeveye sahip. Ama ben burada daha çok onun o düşünmek savaşmaktır hı hı. sözünü hatırlayarak kullandım. Yani kendisini bu ülkenin, bu medeniyetin, bu mazlum medeniyetin, mazlum tarihin bir müdafi gibi, bir askeri gibi görüp ön saflara atılmış olması ki bunun için belki birçok başka imkanları reddetmiş olması onu sürekli cephede gazi <laughs> kılmıştır. Biraz onu kastediyorum. Dolayısıyla bu sürekli cephede ve savaş halinde olması, düşünmenin aslında bir savaşma eylemi olduğunu ısrarla vurgulaması, onun sürekli cephede yaralanan ama savaşmaktan yılmayan bir tip e, olduğunu bana hatırlatıyor. Biraz onu kastetmiştim yaralı bir aydın olarak ama tabii dediğiniz gibi e, yeterince anlaşılamayışı da onu yaralayan bir şey midir? Evet, e, bir bakıma Cemil Meriç'in e, yeterince anlaşılamayışı onu yaralayan bir şeydir ama yani haksızlık da etmeyelim, bu toplum ona sahip çıktı. Epeyce e, mesela ben cenazesine katıldığımda tekbirlerle götürüldüğünü hatırlıyorum. Çok e, arkasında binlerce insan vardı cenaze namazını kılan. E, bu, bu bile önemlidir. Yani bir aydın için toplum üzerinde e, iz bırakma, etki bırakma bakımından ama hani tabii ki bütün düşünceleri bir insanın anlaşılamaz ve zaten bütün düşünceleri de e, doğru ve devam ettirilebilir düşünceler değildir. Yani şöyle ayırabiliriz. Bir aydının düşünceleri bir kısa bir süre sonra ölen düşünceleri vardır. Yani bir süre sonra her e, düşünce belli bir kısmını kaybeder. Özgül ağırlığından bir kısmını kaybeder. Yani bir sene önce bir köşe yazısını okuyun. O zaman okuduğunuzda çok ilginç gelmiştir. Bir sene sonra okuduğunuzda e, yarı yarıya fire verir. Bir on sene sonra okursanız daha çok fire verdiğini görürsünüz. E, bir kaybolan taraf vardır. Ölmesi gereken taraflar vardır. Ama bunun yanında ölmemesi gereken ve zamana direnen tarafları var ki Cemil Meriç bu zamana direnen taraflarıyla bence hala yaşamaya devam ediyor. Bugün insanlara hala bir takım mesajlar veriyor ama en önemlisi de belki duruş olarak, değil mi? Yani ben bu medeniyetin tarafındayım, ben Osmanlıyım, ben bu toprakların aydınıyım, yerli bir duruşu yakalama çabası. Yani bilgiler, fikirler, şun, bunlar biraz eskiyebilir zaman içerisinde ama duruşlar ve tavırlar bence esas bir düşünürün e, orijinalliğini arayacaksak burada aramamız lazım. Bugün Voltaire'in e, düşüncelerinden ziyade onun dönemine bakışını, insanlara bakışını, topluma bakışını önemsiyoruz. Fikirlerini belki tek tek hatırlamayabiliriz, elekten geçirmeyebiliriz ama bugüne kalan tarafı nedir? Voltaire'in o eleştirel düşünce tarzıdır. Biraz Cemil Meriç'te de bunu galiba yakalayacağız. Onda devam etmesi gereken tarafları devam ettireceğiz ama zaman içinde ölmüş ve ölmesi mukadder olan taraflarını da onun bir hatırası olarak muhafaza edeceğiz ve böylece bir düşünür devam eden, yaşayan, yaşaması gereken taraflarıyla bizimle beraber yaşayacak. Yoksa yani bir kutsal emanet gibi hı hı. <laughs> kimse hani e, Kur'an-ı Kerim hani mezarlıkta okunmak için inmemiştir diyor ya Akif. Yani hayatın içinde olması lazım. Cemil Meriç'in de böyle olmasını ben tercih ediyorum. Hani hayatımızın içinde tartıştığımız, düşündüğümüz, icabında eleştirdiğimiz, e, ya bu tam olmamış aslında şöyle olması gerekirdi, bu e, düşüncesinde biraz acele etmiş diyebileceğimiz birisi. Yani bu bence Cemil Meriç'e hakaret ya da ona saygısızlık değil. Aslında tam da onun istediği bir şey bu. Çünkü devam ettirilmek, düşüncelerinin tartışılmasını sağlamak bir düşünürün en büyük arzusudur.
Arzusudur.
Yoksa e, papağan gibi tekrarlayan, ezberleyen insanları e, hiç kimse, hiçbir düşünür, e, yani en azından Cemil Meriç e, arzu etmezdi böyle insanları, ama tartışılması, devam ettirilmesi ve geliştirilmesi gereken düşünceleri var. Onları geliştirmek herhalde işte bizlerin ve bizden <laughs> sonraki nesillerin görevi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Herhalde çağı anlayabilmemiz, daha iyi anlayabilmemiz ve yorumlayabilmemiz için de Cemil Meriç'e ve düşüncelerine çok ihtiyacımız var, değil mi? Bu da bir gerçek.
Ee, sadece çağı değil, geçmişi, bugünü ve belki geleceği diyelim ona.
Geçmişi, dünü, bugünü. Evet.
Çünkü geçmiş hakkında da hem bizim kendi geçmişimiz hem Avrupa geçmişi hakkında çok nafiz düşünceleri var. Böyle işin içine nüfuz eden, onlarla karşılaştırma yaptığında bizim bugünkü bedbahtlığımızı bir bakıma çözümleyen düşünceleri var. Ve bu toplumun gelecekte nasıl bir toplum olması gerektiğine dair de bir ütopyası var, bir ideali var. Dolayısıyla Cemil Meriç'i belki sadece bugün itibariyle değil, bu üçünü, yani geçmiş, hal ve geleceği birlikte analiz eden ve bize bu analizin imkanlarını bırakan birisi, bir düşünür, bir mütefekkir olarak kabul edebiliriz zannediyorum.
Evet. Peki Mustafa Bey, şimdi kitaplar Cemil Meriç için adeta sığınılan bir liman gibi, değil mi? Cemil Meriç'in bu denli kitaplara sığınmasını siz neye bağlıyorsunuz? Bir de hani malumunuz kendisi e, artık gözlerini kaybettikten sonra tamamıyla bir yerde kitaplara sığınıyor ve birçok değerli işte bugünün münevverleri, mütefekkirleri onu kitap okuyor. Siz de bilmiyorum kitap okumuş muydunuz? O dönemde okumalarında bulunmuş muydunuz?
Ee, az bir şey de olsa evet okumuştum.
Neydi kitaplara bu denli sığınmasının sebebi?
E, vallahi şimdi tabii biraz önce de e, Ümit Hanım'la Fethi Paşa Korusu'ndaydık.
Neler söylersiniz? Hı hı.
Malum Fethi Paşa Korusu onların eviydi uzun seneler. Orada kiracı olarak kaldılar. Yani bugün o yemek yenilen iki merdivenle çıkılan e, binanın birinci katı Cemil Meriç'in ve e, ailesinin kaldığı kiralık e, kiracı olarak oturduğu bir mekandı.
Evet.
O zamanlar tabii e, belediyenin değildi orası. E, hatta işte Ümit Hanım az önce e, gösterdi. Kütüphanesi şuradaydı dedi. Şu soldaki odada, yani çıkınca e, gittiğinizde de gidersiniz. Tam yerini de gösterdi ve gözleri kör olduktan sonra dedi, biz etrafta oynardık. Gelir kütüphaneye gider, kitabı alır, açar ve hüngür hüngür ağlardı. O görmek istiyor, okuyamıyor ve gizli gizli o odada ağladığını görürdük ve ben bunu çok sonra fark ettim, onda uyandırdığı derin tesiri diye e, anlattı. Hakikaten bu büyük bir dram. Yani bu bu kadar okuma ve kitap tutkunu, hakikatin kitaplarda yattığını ve bizim etrafımızı çeviren bu maskeli balonun gerçek yüzünü deşifre edecek olan anahtarın hakiki bilgide, ilimde e, yattığını bilen, bunu keşfetmiş ve bu kadar yoğun okuma e, arzusu duyan bir insanın otuz sekiz yaş gibi oldukça <laughs> e, erken olgunlaştığı bir çağda e, gözlerini kaybetmiş olmasının ona çok e, tesir ettiğini bunu jurnallerinde de e, görebiliyoruz. Ya, kendi yazdığı metinlerde veyahut da yazdırdığı metinlerde. Kitaplara kaçıyordu çünkü etrafta bir aydın tiyatrosu vardı ve bunlar al gülüm ver gülüm tiyatrosu. Herkes kendi kampına bölünmüş ve herkesin kendi küçük hakikatleri var. Bu küçük hakikatler arasında e, duvarlar çevrilmiş ve kimse öbürünün hakikatine ya da gerçek hakikate değil, kendi hakikatine tutkun, kendi hakikatine aşık. Fakat Cemil Meriç bu ortamdan kendisini tecrit edebilmiş ve e, kitaplarda o büyük insanların, büyük yazarların, büyük dünyaların içine dalarak orada hakikatin izini e, yakalamak, dolayısıyla bu mevcut e, tiyatronun e, perde arkasını <laughs> bir bakıma görmek, yani önde oynanan sahneyi değil, perde arkasını görmek, gerçek ihtiyaçları ortaya çıkarmak ve bize ihtiyaçmış gibi sunulan ya da kültürmüş gibi sunulan kepazelikleri ortaya çıkarmak için kendini kütüphanelere attı. Ama tabii bu da otuz sekiz yaşında Cenab-ı Hakk'ın takdiri tabii, Necip Fazıl'ın dediği gibi hani iç gözü açılsın diye Cenab-ı Hakk'ın dış gözünü kapattığı insan diye bahseder Bağ Valide Cemil Meriç için. E böyle de bir e, bir tarafta şer gibi görünen bir hadise onun iç dünyasını, manevi dünyasını derinleştirmiş ve genişletmiş oldu ve bin dokuz yüz seksenlere doğru geldiğimizde özellikle seksen yani Kırk Ambar ve ondan sonraki kitaplarında Işık Doğudan Gelir olsun, bir facianın hikayesinde olsun ya da kültürden irfana da olsun, yavaş yavaş kültürden irfana doğru, marifete doğru, hikmete doğru bir kayma, bir geçiş e, izlerini yakalarız. Bunu kendisi kızıyla yaptığı, Ümit Hanım'la yaptığı bir konuşmada şimdiye kadar külliyatımın kültür cildini yazdım. Bundan sonra irfan cildini yazacağım der. Nasip olmadı. Tabii ona dair bazı ipuçlarını bize bıraktı ve e, o cilt e, en azından alemi şehadette yazılamadı. Ama zannediyorum eğer imkanı olsaydı, hastalığı olmasaydı bu cilde dair de bize çok önemli bilgiler e, bırakacaktı. Galiba bu gözünün e, kaybedilmiş olması, gözünü kaybetmiş olmak onda böyle derin önce bir belki isyan duygusu uyandırdı ama zamanla bunun hikmetine ve e, bu hikmetin onu götüreceği e, tünelden çıkış noktasına doğru bir arayış içerisine soktu. Tabii ki Cemil Meriç'in yazdıklarını, özellikle bu gözlerini kaybettikten sonra yazdıklarını tam bir metin, yazılı metin olarak kabul edemeyiz. Bunu da söylememiz lazım. Yani metin yazarın elinde olgunlaşmış, son haline ulaşmış şey ediyoruz. Tekst dediğimiz bitmiş bir yazıya diyoruz. Fakat Cemil Meriç tabii bu dönemde hem okuturken sözlü olarak okutuyordu. Yani düşünün ki bir felsefe kitabı okutuyor. Kime okutuyor? İşte Mardin'den gelmiş, şivesi dahi bozuk, yabancı isimleri e, telaffuz dahi edemeyen insanlar mesela. Hepsi öyle değildi Mamafi ama bir bulduğuna okutuyordu. Şimdi bunlardan ne kadar tabii Cemil Meriç gibi, sünger gibi zihni olan bir insan ne kadar alabilir alacağını, değil mi? Bunu da düşünmek lazım. Yani kendi gözüyle okusa çok hızlı okuyordu. Bunu kendisi bir konuşmasında şey yapıyor. Yani üç yüz sayfalık bir kitabı ben bir saatte okurdum, iki saatte okurdum diyor. O eski yazıyla özellikle okuma tekniği çok hızlı, bir sayfaya bakar bakmaz onun fotoğrafını çekerdik biz diyor zihnimizde, fotokopi gibi. Ee, ve yani bir kütüphaneyi bir ayda tarayabilirdik diyor. Bizim o yani Hatay'daki eğitim sisteminin eski Osmanlı eğitim sistemiyle de ilişkisini düşünürseniz. E şimdi bu imkanları olmayan bir insan tabii e, bu şekilde okutuyor ve yanına gelen özellikle işte e, İzzet Tanju Bey olsun, işte kızı olsun, e, Halil Bey olsun, bunlara yazdırıyor. Tabii sözlü olarak yazdırıyor, okutturuyor, bir daha yazdırıyor. Şimdi bunların da nihai bir metin olmadığını kabul etmek gerekir. Dolayısıyla biz Cemil Meriç külliyatını bile aslında tam olarak Cemil Meriç'in bütün yazmak istediklerini yazdırdığı veya yazdığı bir metin olarak değil, aslında biraz <laughs> e, tenzilat yapılmış, bizim e, dünyamıza hani sığdırılmış metinler olarak düşünmemizde fayda var zannediyorum. Aslında belki de gerçek Cemil Meriç yazsa bundan çok daha farklı, çok daha etkili, çok daha güçlü şeyler yazabilirdi ama bunları mı yazardı?
Daha farklı.
O da ayrı bir mesele. Yani bu manevi derinliği, iç dünya derinliğini veren metinler yazar mıydı? Gözleri açık olsaydı. O da Cenab-ı Hakk'ın bir takdiri. Belki de bunu bize lütfetti. Bunu bize e, layık gördü. Bu Cemil Meriç e, bizimle bu kadar kaynaştı ki işte bugün on dokuzuncu e, vefat seneyi devriyesinde onu konuşuyoruz. Hala onunla beraber yürümeye devam ediyoruz, değil mi?
Evet. Şimdi peki Mustafa Bey, biraz da Cemil Meriç'in bir insan Cemil Meriç olarak, yani insani münasebetleri açısından konuşacak olursak nasıldı böyle? İşte siz ziyaretine giderdiniz. Birçok kimse okumaları için giderdi. Kendilerine yazdırırdı. Ee, mesela gençlerle diyalogları nasıl dediniz ya, Necip Fazıl'a biraz sokulmak biraz daha zordu ama cesaret isteyen bir işti ama Cemil Meriç herhalde o kadar değil.
Cesaret isteyen bir şeydi.
Daha yanına gelenlere mülayim, sıcak, samimi, yakın davranan.
Evet. Tabii büyük bir nezaket hı hı. vardı. Onu her halinden anlayabiliyordunuz. O nezaketi e, çok genç bir öğrenci bile olsa ona bir profesörle aynı saygıyı, sevgiyi gösteren, e, onu dinleyen, sorularına kulak kesilen, yani sen bu işten anlamazsın, e, kapa çeneni falan yaklaşımıyla değil, yani hakikaten acaba bir şey söylüyor mu diye kulak kesilen bir tarafı vardı. Bir sefer ben bir tartışmaya şahit olmuştum. Tabii Ümit Hanım çok daha fazlasına <laughs> şahit olmuştur ama ben de bir sefer e, İzzet Bey ile Ümit Hanım'ın arasında onun pozisyonunu böyle bir dördüncü kişi olarak izledim ve orada ikisi çok sert bir şekilde tartıştılar bir konuda.
Ee, Cemil Meriç sustu. Sonuna kadar dinledi, dinledi, hiç karışmadı. <clears throat> İki tarafı da ve en son ayağa kalktı. Bu meseleyi şöyle vaz etmek lazım diye kendi görüşünü tak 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 anlattı ve oturdu yerine. Yani şimdi bu tabii hem bir sabır, hem olgunluk, hem e, meseleyi anlama, yani e, kara kucak iş yapmıyor. Yani ölçüyor, tartıyor, e, kim haklı, kim ne kadar haklı, nereye kadar ve ondan sonra kendi görüşünü söylüyordu. Bu benim için çok önemli bir kıstas oldu. Yani böyle hemen e, müdahale edip sen yanlış düşünüyorsun değil. Bu bence önemli bir konuydu. Cemil Meriç'in hadiselere yaklaşımı ve insanlara yaklaşımı açısından çok e, enteresan bir ipucu olmuştu benim için.
Evet. Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız ve Cemil Meriç'i biraz daha yakından tanımamıza vesile olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah Cemil Meriç hem bu programlar sayesinde hem sizlerin yazdığı yazılar, kitaplar sayesinde özellikle yeni genç nesil tarafından çok daha iyi tanınır, anlaşılır. Bütün temennimiz, duamız, gayretimiz bu yönde.
İnşallah biz de ona dua edeceğiz ve yeni nesillerin daha güçlü, daha iyi ve daha parlak Cemil Meriçler olarak gelmesi için Cenab-ı Hak'tan niyazda bulunacağız. Herhalde onu anmanın da en büyük faydası bu olacak bu dönemlerde.
İnşallah. Evet sevgili seyirciler, bu akşam Cemil Meriç'i değerli araştırmacı yazar Mustafa Armağan'la andık. Şu an elimde görmüş olduğunuz etkileşim yayınlarından çıkan Cemil Meriç Düşüncenin Gökkuşağı isimli kitabı da hepinize tavsiye ediyoruz. Mustafa Armağan'ın hazırlamış olduğu bir eser. Cemil Meriç'i daha yakından tanıyabilmenize yardımcı olacak bir çalışma. <clears throat> Efendim bu akşam hayatını Türk irfanına adayan münzevi ve mütecessis bir fikir işçisini, bu ülkenin münevveri Cemil Meriç'i andık. Hakka Yürüyüş'ün on dokuzuncu seneyi devriyesinde. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta aynı saatlerde bir başka değerimizi yine seneyi devriyesinde anmak ümidiyle hepinize mutlu akşamlar, hayırlı huzurlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, kalbinizin sahibine emanet olun.